Galatasaray'dan Saul Nige Samlisi. Transferin en hareketli günlerini yaşayan Galatasaray'ın orta saha arayışı doğrultusunda gündemine flash bir isim daha geldi. Önceliği Endombele, Fred ve Parades gibi yıldızlara veren sarı kırmızılılar bu oyuncularda herhangi bir pürüz çıkma ihtimaline karşın tedbirini de aldı. Sarı kırmızılı kulübün B planında Saul Nigez'in yer aldığı ortaya çıktı. İddiaya göre Galatasaray yönetimi 28 yaşındaki İspanyol futbolcunun bonservisine 6 milyon euro önerdi. Atletico'nun da Galatasaray'ın teklifini sıcak vakti ifade ediliyor. Orta alanda iki yönlü olarak görev yapabilen Nigiz'in de Cimuma yeşil ışık yaktığı gelen haberler arasında. Sarı Kırmızılı yönetim Nigez gelişmesine rağmen transfer listesinin üst sıralarındaki diğer oyuncularla ilgili girişimlerini de sürdürüyor. Sal Nigez'in ise şu sıralarda bekleme sürecine alındığı öğrenildi. Galatasaray cephesinde tüm plan Süper Lig'in en geç ikinci haftasına yeni orta sahayı yetiştirmek. Monaco'nun yıldızı Galatasaray'a Galatasaray, orta saha bölgesindeki transfer ihtiyacını yıldız bir ismi özel uçakla İstanbul'a getirerek giderecek. Yönetimin en önemli gündemlerinden biri haline gelen orta saha transferi için Galatasaray'da çalışmalar tüm hızıyla devam ediyor. Orta saha arayışları doğrultusunda transfer gündemine neredeyse her gün yeni bir isim eklenen Galatasaray için bir iddia da Fransa'dan geldi. Gazetelere göre Sarı Kırmızılılar Monako'nun yıldız oyuncusu Yusuf Fofana ile ilgileniyor. 25 milyon euroluk piyasa değeri bulunan 24 yaşındaki merkez orta saha oyuncusu için Galatasaray'la Monaco temsilcilerinin görüştüğü, Sarı Kırmızılıların daha sonra futbolcuyla da temas kuracağı iddia edildi. Galatasaray'dan Gravenberg bombası Wilfried Zaha, Anilinho, Cedric Bakambu ve Halil Dervişoğlu transferleriyle kadrosunu güçlendiren Galatasaray, orta sahasını güçlendirmek için çalışmalarını sürdürüyor. Leandro Parades transferini gündeminden çıkaran Galatasaray minimum maliyetle orta sahasına yıldız bir oyuncu eklemenin peşinde. Bu bölge için hedefini iki yıldızı indiren Galatasaray'da Sportif AŞ Başkan Vekilerden Timur, soluksuz bir şekilde çalışmalarını sürdürüyor. Bayern Münih'in 18,5 milyon euro bon bonservisle 2022 yazında Ajax'tan transfer ettiği Ryan Gravenberch, Galatasaray'ın listesinde ilk sırada. Bon servisle transferi neredeyse imkansız görünen 21 yaşındaki Hollandalı süper yetenek için nereden Timur kiralama ve zorunlu satın alma opsiyonlu bir teklifle Bayern Münih'in kapısını çalacak. Geçen sezon Bayern Münih'te 33 maça çıkan ancak ortalama 28 dakika süre bulan Gravenberch, ilk 11'de başlama konusunda sıkıntılar yaşadı. Galatasaray hem Alman ekibine hem de Hollandalı oyuncuya daha fazla süre ve şampiyonlar ligi faktörüyle yaklaşacak. Galatasaray'dan Endonbele bombası Galatasaray tanku Endonbele için devreye girdi. Transfer çalışmalarına devam eden ve alternatifli bir kadro kurmak isteyen Galatasaray'dan sürpriz bir hamle geldi. Sarı Kırmızılılar 8 numara için rotasını Endombele'ye kırdı. Bonservisi Tottenham'da olan ve geçtiğimiz sezon kiralık olarak forma giydiği Napoli'de şampiyonluk yaşayan 26 yaşındaki Fransız merkez orta saha için İngiliz kulübüne 8 milyon euroluk teklif verildi. Endombele geçtiğimiz yaz transfer döneminde de Galatasaray'ın gündemine gelmişti. Fransız futbolcu Napoli formasıyla geçtiğimiz sezonu 40 maça çıkarak geçirdi ve takımına 2 gol bir asistlik katkı verdi. Bonservisi toplamda bulunan Endon Belli'nin kulübüyle olan sözleşmesi Haziran 2025'te sona eriyor. Öte yandan İngiliz basınına yansıyan haberlerde de 26 yaşındaki yıldızı İstanbul'a getirmenin hazırlığını yapan Galatasaray'ın oyuncuyla prensipte anlaştığı aktarıldı. Milan ve Juventus Galatasaray'ın altın çocuğunu istiyor. Galatasaray'ın Roma'dan 15 milyon euro ve bonuslar karşılığında kadrosuna kattığı İtalyan yıldız Zaniolo için ülkesinin basınından flash bir iddia ortaya atıldı. La Gazzetta dello Sport, Zaniolo transferinin satın alma opsiyonuyla bitebileceğini bildirirken, Galatasaray'ın İtalyan yıldızı için Ribon servisi de okuyucularına aktardı. Galatasaray'a transfer olduğu günden itibaren hakkında transfer iddiaları ortaya atılan Nicolo Zaniolo, başta İtalyan devleri Milan ve Juventus olmak üzere birçok takımın takibinde. İtalya'dan Nicolo Zaniolo için bir iddia daha ortaya atıldı. Ülkenin önde gelen spor sitelerinden La Gazzetta dello Sport, Milan'ın Zaniolo için girişimlerini sürdürdüğünü ve oyuncunun da Milan'da forma giymek için sabırsızlandığını iddia etti. Haberde Juventus'un da Zanyolo'ya ilgi gösterdiği ancak Milan'ın bu transferde daha aslarcı olduğu vurgulandı. Zaniolo'nun da Juventus'un ilgisine rağmen Milan'da formayı giymeye daha yakın olduğu bilgisine yer verildi. La Gazzetta dello Sport'tan Carlo Lodisa imzalı haberin detayında Zanyolu'nun Milan'a transferi için Galatasaray'ın 30 milyon euro talep ettiği öğrenildi. Milan'ın Zanyolu için kadroda oluşacak bütçeye göre bu bonservisi ödemeyi planladığı öğrenildi. Satın alma opsiyonlu kiralama seçeneğinin de masada olduğu iddia edildi. Galatasaray Başkan Vekili Erden Timur, Transferde hata kalktı. Listesine çok önemli isimleri yazan Chimbom'un şimdi de Brezilyalı 10 numara Maicon'a kancı yaptığını sürüldü. Kulüop Esporte'de yer alan habere göre Galatasaray Shakhtar'ın Corinthians'a kiraladığı Maicon'u kadrosuna katmak istiyor. 25 yaşındaki Brezilyalı orta saha oyuncusu için sarı kırmızılı takımın kısa süre içinde teklif yapacağı belirtildi. Galatasaray'ın Ukrayna ekibiyle anlaşması halinde Maikon'un Korintiyans'tan ayrılabileceği ifade edildi. Başarılı orta sahanın kiralık sözleşmesi Aralık 2023'te sona erecek. Haberde ayrıca oyuncunun Brezilya ekibiyle yaptığı anlaşmada gelen herhangi bir transfer teklifini değerlendirmek istemesi halinde serbest kalabileceği maddesinin de yer aldığı aktarıldı. Galatasaray'dan savunmaya Gürcü tankı. Transfer çalışmalarına devam eden Galatasaray'la ilgili bir sürpriz iddia da Rusya'dan geldi. Rus basınında yer alan haberlere göre Sarı Kırmızılılar Dinamo Moskova'nın 21 yaşındaki Gürcü savunma oyuncusu Saba Sazonov'la ilgileniyor. Haberde Galatasaray'ın Dinamo Moskova ile görüşmediği ancak oyuncunun menajeriyle temasa geçtiği ifadelerine yer verildi. Genç savunmacı U21 Avrupa Futbol Şampiyonası'nda turnuvanın en iyi 11'inde yer bulmuştu. Rusya'nın St. Petersburg şehrinde dünyaya gelen genç oyuncu futbola Zenit altyapısında başladı. 2021 yılında Dinamo Moskova'nın ikinci takımına bedelsiz transfer olan Sazonov, Ocak 2022'de A takıma yükselti. Sazonov 2022-2023 sezonunda Lig'de 24, Rusya Kupası'nda ise 9 maçta görev aldı. Bir kez gol atarken 11 kez de sarı kart gördü. Galatasaray bu transferi Victor Nelson'un durumuna göre netleştirmek istiyor.